Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. Bugün dört Eylül iki bin yirmi bir Cumartesi, günlük Covid on dokuz hasta tablosu. Toplamda test sayısı iki yüz seksen üç bin üç yüz seksen beş, vaka sayısı yirmi bin otuz üç, vefat sayısı iki yüz yetmiş sekiz, iyileşen hasta sayısı on dokuz bin dört yüz altmış dört. Türkiye genelinde birinci doz aşılamada uygulaması kırk dokuz milyon üç yüz yetmiş altı bin üç yüz yirmi sekiz, ikinci doz uygulama otuz sekiz milyon yüz kırk bir bin dört yüz kırk iki, üçüncü doz uygulama sekiz milyon dokuz yüz bin üç yüz elli dört. İlk on ilimiz Muğla, Edirne, Çanakkale, Tekirdağ, Kırıkkale, Balıkesir, Amasya, Aydın, Yalova, Antalya. Son on ilimiz Şanlıurfa, Gümüşhane, Diyarbakır, Mardin, Muş, bunlar turuncu renkte. Bingöl, Batman, Bitlis, Bayburt, Siirt, bunlar kırmızı renge dönüştü. Günlük test ve vaka oranı ise yedi nokta sıfır yedi.